Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, Ziraat Türkiye Kupası'nda oynanacak Beşiktaş derbisi için hazırlıklara resmen başladı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Sarı lacivertli ekip, kulüp tesislerinde bir araya gelerek teknik direktör Domenico Tedesco yönetiminde çalışmalarına start verdi ve önemli karşılaşmaya odaklandı. Antrenman, salonda yapılan kuvvet ve kor çalışmalarıyla başladı. Daha sonra sahada rejenerasyon ve toparlanmaya yönelik uygulamalar gerçekleştirilirken, teknik heyet oyuncuların fiziksel durumunu korumaya özen gösterdi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Kulüpten yapılan açıklamada, hazırlıkların önümüzdeki günlerde devam edeceği ve maçtan bir gün önce yapılacak son idmanla tamamlanacağı belirtildi. Beşiktaş karşılaşması grupta büyük önem taşırken, Fenerbahçe sahaya en iyi şekilde çıkmayı hedefliyor. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Kanaryalar bu maça hazır mı sizce? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanala abone olun.